Ders ücreti karşılığı öğretmen başvuruları, adım adım rehber. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı için ders ücreti karşılığı öğretmenlik başvuruları başlıyor. Peki, başvuru süreci nasıl işleyecek, nelere dikkat etmelisiniz? Gelin, tüm detayları birlikte inceleyelim. Başvurular nereden yapılıyor? Bu yıl ders ücreti karşılığı öğretmen görevlendirme başvuruları devlet sistemi üzerinden yapılacak. Artık fiziki olarak herhangi bir kuruma gitmenize gerek kalmayacak. Tüm işlemler olarak tamamlanacak. Bu, süreci hem daha hızlı hem de daha erişilebilir hale getiriyor. Başvuru ekranını takip edin. Şu anda başvuru ekranı henüz aktif değil. Ancak önümüzdeki günlerde sistemin açılması bekleniyor. Başvuru yapacak adayların devlette yer alan ücretli öğretmenlik başvuru ekranını düzenli olarak takip etmesi çok önemli. Ekran aktif olur olmaz başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru için gerekli belgeler neler? Başvuru sırasında sisteme yüklemeniz gereken bazı belgeler olabilir. Bu belgeler genellikle şunları içerir: diploma veya mezuniyet belgesi, formasyon belgesi varsa, nüfus cüzdanı fotokopisi, adli sicil kaydı belgesi. Bu belgelerin güncel ve eksiksiz olduğundan emin olun. Başvuru ekranı açıldığında sizden hangi belgelerin istendiğini kontrol etmeyi unutmayın. Nelere dikkat etmeli? Güncel bilgiler, devlet sistemindeki kişisel bilgilerinizin iletişim bilgileri, adres güncel olduğundan emin olun. Doğru bilgi girişi, başvuru formunu doldururken bilgilerinizi eksiksiz ve doğru bir şekilde girdiğinizden emin olun. Yanlış veya eksik bilgi girişi başvurunuzun geçersiz sayılmasına neden olabilir. Son başvuru tarihi, başvuru ekranı açıldığında başvuru için son tarihi kontrol edin ve başvurunuzu son güne bırakmayın. Olası yoğunluklar nedeniyle sistemde sorunlar yaşanabilir. Umarım bu video başvuru süreciyle ilgili aklınızdaki tüm soruları yanıtlamıştır. Süreçle ilgili yeni gelişmeler olduğunda sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece hiçbir gelişmeyi kaçırmazsınız. Şimdiden tüm adaylara başarılar dilerim.